Bir önceki bölümde. Oo, sonunda çıktım. Tiki kurtar beni izleyici. Tiki neredesin lan? Bir dakika lan. Tiki burada yoksa o zaman kaçırmışlar.
Virüs tespit edildi. Virüs tespit edildi. Temizleniyor. İşlem başarısız.
Başarılı. Filminize devam edebilirsiniz.
Çok yoruldum.
Ah, neredeyim lan ben? Az önce iğne vardı.
Sonunda kaçırdım C S.
Lan sen <gasps> ikizimsin.
Sus da beni dinle. Şu arkadaşını Tiki'ni ben kaçırdım.
Nasıl oldu bu?
Sana anlatayım. İşte böyle. Sonra da seni kaçırmaya karar verdim ve kaçırdım.
Peki iğneyle nasıl bayıttın?
Kaçırmak için bayıttım. Eylül, çabuk buraya gel. Tamam, geliyorum. Sen burada bekle C S. Ben hemen döneceğim.
Kiminle konuşacaksın?
Şu D S'nin kötü ikizi var ya.
D S K L L.
Evet. D S K L L konuşacağım. Biliyorsun o benim patronum. Şimdi sen burada uslu uslu ve ben dönene kadar sakın kaçmaya çalışma, yoksa kötü olacak.
Ben bu hak edecek adam mıydım?
Ne oldu patron? Bir şey mi oldu? Oğlum ben robot yaparken çok yoruldum. Daha çok robot yaptım ve ondan mı yoruldum? Evet, daha çok robot yaptım ve çok yoruldum. Tamam, geliyoruz.
Niye bizi çağırdın Tickle? Peki plan gelmedi mi? Benim bir planım var. Sen iki haftadır Kasaklayan Dairesi izliyor musun? O zaman biz de Kasaklayan Dairesi'ni öldürürüz. Merak etme Tickle.
Eğlence yeni başlıyor.